Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Miraculous oynayacağız. Miraculous. Başlayalım. Şimdi bunu da biraz bekletmek istiyorum çünkü bu uzun sürüyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yine geri döndük. Dük. Dük. Geri döndük. Yani. Hadi oynamaya başlayalım. otuz yedinci seviyedeydik. yirmi engelin üzerinden atlayacağız. Görevimiz budur. Aklıma bir film geldi. Görevimiz tatil diye bir film geldi. Öyle bir film. Ama ben onu size söylemek istemiyorum. Neyse. Hadi yani oynayalım diyecektim ama zaten oynuyorum. Ay, oh. Yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar, geçelim. Ya hadi ama ya. Düştük arkadaşlar. Merak etmeyin. Geri geldik ama. Yeniden oynaya basıyoruz ve oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. bir, iki. Görevimizi sayıyoruz. Ah. Oh. Çarpacağım sandım arkadaşlar ama çarpmadım. O yüzden oh dedim. Aa, ay ama bu sefer çarptım. Keşke gülmeseydim. Ay ama. Ay. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oley, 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 ay ay. Birden şey oldu arkadaşlar. Ya devam ediyor. Reklam arasını alıyorum ben ya. Neyse. Devam edelim bir videomuza. Yeniden geldik. Ah hadi ama. Beş tane harcayacağım şimdi ama. Oh neyse ki bu sefer reklam çıkmadı arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Ben en çok kelebeklerden alacağım arkadaşlar ya. Kelebekler daha önemli bence. Çünkü onlar çok az bulunuyor.
Yani oyunu oyun oynarken oyunun içerisinde kelebekler çok az bulunuyor. Sadece oyun oynuyorum. Haritayı bastığımızda. Biraz bekleyin arkadaşlar. Heh, geldik. Tamam. otuz yedinci seviye. Ben bir şey yapacağım. Hadi. Heh. Kelebekten bir kat daha yani. Oo. Hmm. Video izleyelim.
Bakımlı babalar, teknoloji seven babalar.
Biliyorum. Merhaba arkadaşlar. Yeniden geri döndük. Geri döndüm diyecektim. O kelebekler beş olmuş çünkü bıraktı. Çıkalım buradan. otuz yedinci seviyedeydik ve bu bu ben. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Adrien, Marinette, Kagami. Benimki Marinette. O yüzden hep Marinette oynuyorum. Neyse. yirmi engelin üzerinden atlayacağız. Iz, ız, ız. Şaka yapıyorum. Ben biraz şakacıyım da arkada. Ay! Ah, hadi ama ya. Sürekli burada şaşırıyorum. Üzgünüm. Ay üzgünüm diyecektim ya. Oh. Arkadaşlar. Yeniden oyna diyoruz. Videom sanırım çok uzun sürdü. Videom çok uzun sürdü arkadaşlar ya. Neyse. Bu şey e, belki de görevim bittiğinde neyse işte e, videoyu kapatabilirim. Ama şu anda kapatmayacağım çünkü oyundayım. Bir de size video çekmek istiyorum hala. Oh. Neyse. Arkadaşlar neyse yenildik. Hmm. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar idi. Bu kadardı. Aha. Neyse görüşürüz. Bye.